Amerika Birleşik Devletleri'nin Manhattan bölgesinde yaşlı bir kadın bankaya geldiğinde oldukça yoğun bir gün yaşanıyordu. Şube kalabalıktı ve çalışanlar uzun kuyruklar oluşturan müşterilere yetişmeye çalışıyordu. Sıradan giyimli ve dikkat çekmeyen bir hali olan kadın bir süre kalabalığı izledikten sonra tereddüt etse de sıraya girdi ve 10 dolar çekmek için beklemeye başladı. Uzun bir bekleyişin ardından sıra nihayet ona gelmişti. Yaşlı kadın banka çalışanına kimliğini verdi ve hesabından 10 dolar çekmek istediğini söyledi. Saatlerdir büyük para transferleri, şirket işlemleriyle uğraşan çalışan bu isteği duyduğunda önce şaşırdı, ardından öfkelendi. Yaşlı kadının zamanını boşa harcadığını düşündü ve ona son derece sert bir üslupla 100 dolardan daha az miktardaki para çekme işlemlerini ATM'den yapmak zorunda olduğunu söyledi. Başka işlem yapmak istemiyorsa sıradan çıkmasını isteyerek sıradaki müşteriyi davet etti. Bu noktada herkes yaşlı kadının sıradan çıkmasını beklerken o başka bir işlem yapmak istediğini söyledi ve kimliği çalışana yeniden uzattı. Hesabındaki tüm parayı çekeceğini söyledi. Durumdan hiç hoşnut olmadığı anlaşılan banka çalışanı hesaba girdiğinde ise şaşkına dönecekti. Üslubu tamamen değişti ve son derece kibar bir tonda "Hesabınızda 500 bin dolardan fazla para var, hepsini mi çekmek istiyorsunuz?" diye sordu. Yaşlı kadın tüm parayı istediği anlarda çevredeki herkes sessizliğe bürünmüş bu ilginç diyaloğu izliyordu. Banka çalışanı bu miktarda bir paranın şubede olmadığını, isterse yarın gelerek parasını alabileceğini söylediğinde yaşlı kadın şu anda ne kadar çekebilirim diye sordu. Bankacı ona 5000 dolara kadar herhangi bir miktar alabilirsiniz deyince o zaman lütfen bana 4915 dolar verin dedi. Bankacı yerinden kalkarak istenen parayı hazırladı ve birkaç dakika sonra kadına tam olarak 4915 dolar ödeme yaptı. Sinirli olduğu anlaşılsa da yaşlı kadına belli etmemek istercesine yardımcı olabileceğim başka bir konu var mı diye sordu. Yaşlı kadın yavaş hareketlerle kendisine verilen paradan 10 doları cüzdanına koydu ve hemen sonra evet hesabıma 4905 dolar para yatırmak istiyorum diyerek kalan paraları geri uzattı. Yaşlı kadın sakin tavrını bozmadan bankacıya umarım bundan sonra müşterilerinizle doğru düzgün ilgilenmeyi öğrenirsiniz dedi ve şubeden ayrıldı. Doğruluğu tartışmalı olsa da bu hikaye müşterilerle çalışanlar arasındaki ilişki açısından örnek teşkil ettiği için sıkça gündeme geliyor. Peki sizce bu hikayede kim haklıydı? Cevaplarınızı yorumlarda bekliyoruz. Yeni hikayelerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.